Evet sevgili kardeşler, Allahu Teala nasip ederse Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin dilinden 40 sual 40 cevap sohbetimizin son bölümüne gelmiş bulunuyoruz. Müşrikler gelip Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemimize bakalım bu sefer neler sordular. Fahri kainat Efendimiz neler cevap verdi. Geldi dediler ki ya Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, ahir zamanda dünyadaki şehirlerin harap olmasından haber ver. Serveri kainat Fahri Alem sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz buyurdular ki Cenab-ı Hak Kur'an-ı Kerim'inde İsra suresi 58. ayet mealen ve hiçbir ülke yoktur ki illa onu kıyamet gününden evvel biz helak ederiz buyurmuştur. Kıyametten evvel bütün ülkeleri ne yapacakmış? Helak edecekmiş ayet ile sabit. Ahir zamanda Hak Teala her vilayete bir gazap verecektir. Fakat o zaman yeryüzünde Kur'an hükmü ve benim sünnetim ile amel etmeyecekler. Hak Teala bu azap ve gazabı halkın fesat ve musibete talip olduğu zaman verecek ve dünyada bulunan şehirleri harap edecek. Hicaz, Mekke ve Yemen şehirlerine geniş ölçüde hastalık yayılacak. Aman yarabbi. Medine şehri baştan başa kısıl hastalığına tutulacak. Mısır ve Batı şehirleri zelzele ile harap olacak. Rum ve Filekistan'ı kıtlık harap edecek. Teberistan ve Fars şehirleri bir faciadan harap olacak. Irak'ı Süfyan oğullarından bir kişi harap edecek. Bağdat, Musul ve Diyarbakır suya gark olacak. Horasan, Tatar ve Abaza taun hastalığından harap olacak. Semerkant, Kaşgar, Keşmir ve Kabil Hindistan kafirlerinin elinde harap olacak. Böylece dünyada nizam ve intizam kalmayacak. Bundan sonra Deccal aleyhilane çıkacak. Dünyayı tamamıyla gezecek. Mekke, Medine, Kudüs ile Turisina'ya uğramayacak. Mekke, Medine, Kudüs ile Turisina'ya uğrayamayacak. Bundan sonra Hak Teala'nın emriyle Hazreti İsa altında bir ak burak, bir elinde mızrak bulunduğu halde yere inecek. Aynı zamanda iki ak bulut parçasının taşıdığı muhteşem bir tahta geçerek oturacak ve müminler mesut olacaklar. İsa Ruhullah yeryüzüne indiği zaman.
Hazreti İsa Deccal'in üzerine büyük bir ordu ile yürüyüp harp edecek ve Deccal'i mağlup edecek. Bundan sonra Hak Teala yere emreyleyecek. Yer Deccal'i tutacak. Hazreti İsa onun üzerine vararak elinde taşıdığı mızrak Deccal'in göğsünü delip geçecek. Deccal aleyhilane helak olup yere yıkılacak. Müminler Deccal'e ait yeryüzünde hiçbir şey bırakmayarak hepsini temizleyecekler. İsa aleyhisselam benim halifem olup 40 yıl dünyada adaletle hüküm sürecek. Aman yarabbi. O zamanın yılları bir ay, günleri de bir saat kadar kısa olacak. İşte bu şekilde yıllar ile Hazreti İsa 40 yıl hükümdar kalacak. 40 yıl tamam olunca Hazreti İsa sahrasında ibadet ederken ruhunu Hakk'a teslim edecek. O vakit Müslümanlar toplanarak Hazreti İsa'nın cenazesini yıkayacaklar ve ibadetlerini yaptıktan sonra Medine'ye getirerek benim haremime defnedecekler. Şimdi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin hareminde Hazreti Ebu Bekir ve Hazreti Ömer radıyallahu anh'a var. Resulullah'ın ayak kıltına Hazreti İsa Ruhullah'ı, Hazreti Ömer'in baş kıltına da Mehdi Ali Resulullah'ı efendime söyleyeyim yatıracaklarını ya da istirahgah olarak verileceğini beyan edir. Alimler de öyle söylemiş. Yani şimdi oraya kuyulamışlar falan peygambere demek biraz şey oluyor. Kelimeyi önden düzeltmek istiyorum. Bundan sonra Yecüc ve Mecüc meydana çıkacak. Onların Malumat ve Taliun adındaki padişahları olacak. Malulan ve Taliun adındaki padişahları olacak. Her birinin 100.000 askeri olacak. Onların adamları çok olup Malulan'ın askerleri bütün suları içip kurutacak. Ondan sonra çıkacak olan Taliun'un askerleri ise bütün kuyuların ve denizlerin suyunu içip tüketecekler. Irmakları kazıp buraların yataklarında sular arayacaklar. Bunların boyları 2 arşın olacak ve genişlikleri de bir arşından zayıf olmayacak. 100 batman ağırlığındaki taşı bir ok atımın mesafesinde de atabilecekler. 100 batman yani 800 kilo taşı o kadar kuvvetler ki bir ok atımı mesela diyelim 100, 200, 300 metre atabilecekler yani. Yecüc ve Mecüc Nuh oğullarından Ham neslinden gelecek, sakalları bulunmayacak ve bıyıkları ağızlarını örtmüş olacak.
Kadınları oğlan doğurmayacak, ölmeyecekler ve biri kız biri de oğlan olmak üzere ikiz çocuk dünyaya getirecekler. Yecüc ve Mecüc'ün çıktığı yerde bir su bulunacak. Bu çok muazzam ve büyük bir su olacak. Onlar bu suyu içip kurtulacaklar. Ondan sonra dünya yüzüne yayılacaklar. 40 yıl padişahlık edecekler. Müslümanlar onlarla harp etmekten aciz kalacak ve utanç duyacaklar. Ve benim kabri şerifime gelerek yardım isteyecekler. Hak Teala'nın izniyle kabrimden korkmayın. Hak Teala sizleri onların kötülüklerinden saklayacaklar diye sesleneceğim. Resulullah Efendimiz kabri şerifte korkmayın. Hak Teala sizleri onların kötülüklerinden, şerlerinden saklayacaktır buyurmuştur. Bunun üzerine takiben Hak Teala bir canavar yaratacak. Yecüc ve Mecüclerin üzerine yollayacak ve canavar onların hepsini helak edecek. Hak Teala kuvvetli bir rüzgar gönderecek. Onları süpürüp denizlere dökecek ve şiddetli yağmurlar yağıp yeryüzünü onların bütün pisliklerinden yıkayıp temiz edecek. Müslümanlar Hak Teala Hazretlerine şükürler edip bahtiyar olacaklar. Bundan sonra kıyamet alametleri belirecek ve kıyamet kopacak. Aman yarabbim. İşte sormuş olduğunuz suallerin cevapları böyledir. Ancak bütün bunların iç yüzünü yine bütün alemlerin Rabbinden başka bilecek bir kimse yoktur. Gelen müşriklere söyledi Resulullah. Ben evet bu kadarını biliyorum ama daha ötesini ancak alemler Rabbi olan Allah bilir buyurdu. İnsan için her şey sınırlanmıştır. Aklında, gözün göreceği yerinde, kulağın duyacağı da bir sınır vardır. Hatta burnun bile koku alacağı bir sınırı vardır. Onun için her şey sınırlanmıştır. Geçmiş ve gelecekte birçok şeyler meçhuldür ve meçhul kalacaktır. Çünkü kamil insanlar Allahu Teala'nın izniyle muayyen yerlere kadar Allah'ın sırlarını bilebilirler. Allahu Teala'nın kamil kulları ne yapıyormuş? Allahu Teala onlara dilediği kadar sır açar ve onlar da o kadarını bilebilirler. Bir kamilin diğer bir kamilden daha fazla sır bilmesi onun takvasındandır. Daha yakın olması ise onun edebindendir. Edep kulü Allah'a ulaştırır.
Evet. Allah bize o takvayı ve o edebi nasip eyleye. Tabi sıra geldi bunun sonuna. Şimdi bu soruları soran adamlara ne oldu diyecek, soracak da adam. 40 tane soru sordular. Bakalım ne olmuş, bunu da buradan izah edelim. Server-i Enbiya'nın verdiği cevaplar karşısında kafirler aciz kaldılar. Gözlerine ve kalplerine nur doldu. Hak Teala'nın lütfu ile eriştikleri bu nur onların ruhlarını ferahlattı. Derhal kalplerini iman bürüdü ve Server-i Enbiya'nın talimi ile kelime-i şehadet getirerek ihlas ile Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu diyerek Müslüman oldular. Bunların hak yoluna kavuşmalarının ve nurlu saadet yolunun seçmelerinin haberi bir anda dünyaya yayıldı. Bunu duyan sayısız kimseler birbirleriyle yarış edercesine imana gelmeye ve Müslüman olmaya başladılar. İslam dininin parlaklığı beşeriyete nur ve huzur getirdi. Bu nur ve huzur daim olsun. Ne zaman ki bu nur ve huzuru ortadan kaldırdılar, aşağı yukarı 100 yıldır veya son 300 yıldır dünya kan gölüne döndü. Hak Teala cümlemizi iki cihanda aziz etsin. Son nefeste imanla çene kapayanlardan eylesin. Mahşer gününde Peygamber Efendimizin şefaatine ve ehli beytinin himmetinden mahrum kılmasın. Ulaştırıp mahrum kılmasın. Amin, amin ya müin bi hürmetin seyyidil mürselin ve alihim velhamdülillahi rabbil alemin. Geçmişlerimizin ruhu için, piri piran için, anlayıp dinleyip bu 40 hadisten hisse alabilmek için ve bu 40 hadisteki ilimleri idrak edebilmek için, feraset sahibi olmamız için Allah bizlere şuur ihsan eyleye, şuurumuzu daim eyleye, imanımızı pak eyleye, imanımızı kuvvetlendire. Kuvvetli iman sahibi olmamız için El Fatiha messelavat.